Öncelikle bütün şehit ailelerimizin başı sağ olsun. Yalnız dokuz milyona yakın bir Suriyeli nüfusu Türkiye'de gönülünü eğlendirirken NATO'dan gerekli parayı, Türkiye'den ihtiyacı olduğu şekilde yardımlarını alırken, bugün tarikat ehli olan insanlar bile onlara yardım ederken otuzdan fazla evimize ateş düştü. Hepimizin ciğeri yandı. Tabii ateşin düşmediği yerde, daha doğrusu evinde o helva ocağı kaynamadığı sürece şehitler ölmez narasını atmak herkese kolay gelir. Şehitlerimiz ölmez tabii ki. Adları da unutulmaz. Ama şu da bir gerçektir. Göktürk uydumuz hani Suriye sınırındaydı. Suriye'de olan her şeyi görüyorlardı, izliyorlardı. MİT teşkilatımız vardı, istihbarat getiriyordu. Bu denli büyük bir harekattan nasıl oldu da kimsenin haberi olmadı? O uçaklar kalkıp da bizim taburumuzun üstüne gelirken bizim uydumuzu kontrol eden insanlar ne iş yapıyorlardı? Bu da tartışılır bir durum. Yalnız nerede eksikliğimiz varsa, istihbaratımızda mı, yoksa sorumluluklarımızda mı, ciddiyetimizde mi, askeriyemizde mi, başımızda mı, halkımızda mı? Bunları çözün. Bunları çözün ki bugün yanan otuz ailenin üç yüz olmaz, üç bin olmaz. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Hepimizin evine ateş düşebilir. O ateş düşene kadar susanlar bugün susmasın.